Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PDD'mi Kırcan. Oyunumuzun 10. bölümüyle karşınızdayım. Efendim oyunum dondu. Heh, şimdi düzeldi. Efendim en son şu şey yerindeydik. Ne denir bu yerin ismine? Şaraphane miydi burası? Neydi? İmalathane. Ne imalathanesiydi? Allah, gelen var. Hemen hemen şey alalım. O öksürüyor bunlar. Ha, hasta yaratık bunlar. Dur. Bunlara hiç kapışmayalım abi. Bunlarla hiç kapışmayalım. Allah, gördüler bizi. Bu iyi olmadı. Baby. Oh baby baby ya. Bunlar ne? Patlayıcı boş şişe geç. Allah. Korktum. <laughs> Burada başka alacağımız bir şey var mı? Ne yokmuş. Ha, şey izledim arkadaşlar, onu anlatacaktım size. Orada ıvır zıvıra odaklanınca unuttum. The Crown diye bir dizi var ya şeyde, Netflix'te. Kraliçenin hayatını, daha doğrusu kraliçenin değil de kraliyeti anlatıyor. İngiliz kraliyetini anlatıyor. Onu izliyorum. Oradaki binaları, buradaki oyundaki binalar ne kadar birbirine benzer diye düşündüm. Ve adamlar yüzyıllardır... Oo, bu ne? Fareler. Yüzyıllardır değişen pek de bir şeyleri yok aslında. Yani mesela adam İngiliz kralı ya da prensi artık ne derseniz. Allah, ne oluyor lan? Hop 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 hop. Abi. Ya burayı baştan alalım ya. Diğeri nerede? Bitirdiniz beni lan. Bunlar şimdi bana saldırır mı bu yaratıklar? Umarım saldırmaz. Ops.
Attention Dunwall citizens. Due to criminal activity near Holger Square, the area is now under lockdown. Watchtowers and support patrols have been deployed. Any suspicious person will be assumed.
Bu fareler ne kadar çok işe yaradı. Sağ olun fareler. Uf uf uf, ne öldürdüm lan. Anam, ne oluyor lan? Kim ateş ediyor oğlum bana? Kim sıkıyor lan bana? Abi. Lan nerede ateş ediyorlar bana? Hay ben böyle işin.
Kim sıkıyor oğlum bana? Görmüyorum da bir yerden sıkıyorlar. Ha şuradan sıkıyorlar. Bak bak. Gördüm seni. Dur orada. İksirim de kalmadı ya. Allah. Beni yakaladın söyleyen kim? Ha gördüm seni. Öl be. Heh. Bizim Giovanni'nin ofisiyle falan işimiz yok.
Assassin! Help!
<laughs> Ölmeyi bekliyordum zaten.
Rats can fight over your guts.
Abi ilerleyemezdim. Çok canım gitmişti. Biraz geriden başlayalım. Son kayıttan devam. Umarım çok geriden değildir yani. Şu şeylerin asasinlerle kapıştı. Aa çok kötü yerde başladım ben. Ay o iyi yerde başladım tamam. Buradan başlamak istiyordum zaten. Benim bu adamları dalaşmadan. Evet o neydi ya?
Joe.
Görmeyin beni, görmeyin. Komşu yokum ben.
What was that? Got you now! Watch out!
Abi yok ya. Öldürün öldürün. Öldürün.
Rush it!
Size fare salacağım fare. Fare salacağım size durun.
Feed him to the hound.
Durun siz durun. Siz durun. Çok kalabalıklar. Kalabalık olmasalar. Hemen de beni fark ettiler ha. Ben şimdi fark etmediler. Bakmayın buraya. Gidin. Buradan çıkamıyor muyuz? Oo çok kötüymüş. Şöyle bir şey yapamaz mıyız? İyi, iyi. Ölme, ölme, ölme.
Due to criminal activity near Holger Square, the area is now under lockdown.
Güzel.
Watchtowers and support patrols have been deployed.
Gider misiniz?
Any suspicious person will be assumed hostile with malicious intent.
Tamam.
Bunlar çok kalabalık. Nasıl yapacağız?
How does it work? What? The wall of light? Isn't it a wonder?
Oha!
Firing!
Öleceksiniz hepiniz. <laughs> Gelin. Onlar benim koruyucum oğlum. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Yaklaş yaklaş. Fare var, fare var. Gel gel gel. Fare var, fare var. <laughs> Var mı daha gelecek olan? Ne oldu? Şiştiniz değil mi? Sevgili fareler çok iyiydiniz. Burayı nasıl yapacağız? Oy oy paraya bak. Ne güzeldiler ya. Elinize ağzınıza sağlık fareler. Kim lan beni gören? Kafasına atarım. Yemin ediyorum atarım kafasına. Altın kedi ben geldim. Benim sadık yarim. Aha. Sonraki bölgeye tamamlamak için çok güzel yaptım. Yüksek çıkar. Tamam. Bunu zaten biliyoruz. Gençler dikkatli olun. Aha geliyorlar. Şunu bir indirelim. Ops olmadı. Benim sadık yarim kara topraktır. Onu alayım. Ha, şunu da alayım.
Hey, sweetheart. You want to play with me?
Benimle oynaşmak ister misin?
You're a lot cuter than my regulars.
Sorry, lady. I'm on duty.
Hadi kızım git.
I'm on too. Want me to show you?
<laughs> Bu ne ahlaksız şeyler.
You want me to lose my job? Lost.
Excuse me. Just trying to make a living.
Kız masraflarını karşılamaya çalışıyordu şerefsiz. İyi niyetini niye suistimal ediyorsun kızın? Allah. İntikamını aldım bacım. Seni mesleğinden etmek isteyenlerden intikamını aldım. Bizim gideceğimiz yer burası. Dur bakalım şuralarda belki öldüreceğimiz başka birileri de vardır. Bacım sen devam et. Sen oyala ben indireyim onları.
I have to get this position.
Bacım.
He says to bring a bottle, I bring a bottle. He says to bring food, I bring food. He says to undress. Oh no! Help me!
Yat yere. Kalkma. Kalkma sakın. Kalkma ya. Korkma kız.
Someone help me! Please help me!
Allah belanı versin. Sürtük. Ele verdi beni. Allah, gelenler var. Yok. Kimse gelmedi. Ne oldu? Öyle kal, kımıldama, vallahi öldürürüm seni.
Please help me!
Ya kızım. Dur bakayım seni şöyle bir bayıltayım. İyi. Öldüm lan. Evet. Yo, ölmedi. Öldü mü? Öldürdük kazayla. Oo, buraya leş. Dur şu kalbi deneyelim bir. Okey. Buradan girebilecek bir yer var mıdır acaba? Bütün hepsi gideceğimiz yerde gözüküyor. Şu binada varmış aslında. O binanın şuraya çıkabilsek. Dur bakayım. Oraya nasıl çıkabiliriz? Oraya öyle çıkamayız. Şunun tepesine çıksak. Şuraya. Evet. Buradan da hehe, işte bu. Bir kalp daha bulduk. Rün bulduk, rün. Burada başka bir şey var mıdır acaba?
They ship them in from farming villages, bastard daughters, and extra mouths that can't be fed.
Ablacığım büyük ağız falan hoş olmuyor ama yani. Kızlar işini yapıyor, mesleğini yapıyor diye bu kadar hakaret etmenin anlamı yok. O yiyecek en sevdiğim. He. Burada ne kadar çok ölü var ya. Ne pis bir yer burası arkadaşlar. Herkes ölmüş. Ne haber? Yiyeceği de burada bırakmışlar. İyi, fareler yemedi en azından. Ben yedim. <laughs> Şu neymiş ya? Nereye garip bir yere ışık koymuşlar. Orada ışık mı olur? Bir de karanlık bir şehirde o yani. Neyse. Şuradan gidebiliyor mu bakalım. Burada canlı hiç kimse yok gibi. O varmış. O hatunlar çalışıyor.
It's 3 days' wages.
Ne yapıyorsun sen ya orada? Sen bir yat bakayım yere. Buradan mı girelim yoksa şuradan mı girelim?
Ben seni bir alayım pampa. Uf. Yok oldu resmen herif ya. <laughs> Burası neymiş? Burası geldiğimiz yer. Okey. Bazen böyle değişik yerlere açılabiliyor. Mesela bir duvar oluyor. Duvarın diğer tarafına. Ne oluyor lan? Biri beni gördü ama kim? Balkonda mı gördü acaba?
Someone's supposed to be on duty.
Mekandayım. Kızları indireceğim. Kızlar bana yardım et falan diye bağırabiliyorlar. Bu da hasta. Bu da gidici. Ben öldürmesem de ölecek zaten.
What? Someone get over here!
Lan! Allah! Sıkıyorlar vallahi. Aa! Babaya komplo. Kim sıkıyor lan? Nereden sıkıyorsunuz ya? Ha, buradan mı? Geliyorum. Allah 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 Allah. İndirdi.
Rot in the boy.
Ona çaktırmadan yaklaşacaktık. Gördü bizi.
Was a friend of mine, jackass.
Neyse, iyi yerde kayıt aldık. Tam girişte kayıt almıştır o kesin. Hani içeri girdik ki orada kayıt almıştır. O almamış. Neyse, çok da uzak bir yer değil. Hop. Hop hop. Kapının önündeymişiz. Pek de bir problem teşkil etmiyor. Şurada bir tane vardı. Onu hemen indirelim.
That's more like it. Not as exciting, but affordable.
Şşş. Şşş. Yat yere. Aa, üst kat dolu üst kat. Tamam. Ha, geliyor. Geliyor. Ben de şuraya saklanırım. Burada beni göremez, değil mi? Ama ben onu görebilirim. <laughs> Gel. Yaklaş. İyice gizlenelim. Hayırdır kanka? O ne orada öyle gezeyim? Hop hop. Toplayayım bunları. Şimdi şu odaya girip şu iki kızı indireceğim. Çünkü kızlar benim yerimi belli ediyor.
The Pendletons are here again.
Ne haber kızlar?
Rich and mostly clean.
Allah geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Şöyle saklanayım.
Bitti. Okay. Bu leş gibi yerde banyo mu yapıyorlar? Ha, burası kilitli. Boş şişe. Kafa... Bir dakika. Geliyor.
I know you're somewhere around here.
Geli. Aha geliyor. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Kafana geçireyim bir bıçağı gel.
Stay here forever.
Hı? Gel yaklaş. Ne oldu? Kızımı mı buldun? Yat yere. Burada biri var. Tutsak gibi. Allah gitti. Kaza yanlış şey attık. Ha geliyorlar. Yok burada kimse. Burada kimse yok pampa. Vallahi bak. Yat lan yere. Allah geliyor. Ne yapacağız?
I'll find you, you hagfish. He's here!
Kaç lan kaç lan kaç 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 beni bulacaklar. Bulmayın beni. Agalar bulmayın beni. O gelen yok. Öldürdüm la hepsini. <laughs> Öldürmüşüm. Dur bakayım şurada biri var. Yatıyor yerde. Bacım senin derdin ne? Çok mu dövdüler seni? Ne yapıyorsun orada? Bu kim ki?
Someone help! I need aid!
Okay. Ha, şurada iki kişi var. Onları da almam lazım. Oo yemek yerim. Açım zaten. Allah sese gelecekler şimdi. Bu ne biçim sanat tablosu? Bu nedir ya?
All quiet. Where did Morgan go? Down basement.
Oo çok kalabalıklar.
They're twins. That how you tell which is which?
Abi bir dağılın da indireyim ben sizi ya. İkinizi birden indiremem.
I don't want to.
Hadi. Heh, şöyle. Sen bir yat yere. Sen de yat yere. Şurada biri var. Ne yapıyorsunuz siz ya orada?
Yatın lan yere. <laughs> Adamları aldım savurdum ya la. <laughs> Çok komik. Serum. Alırım serum şişesi. Buralarda şey var. Kalp var kalp. Bak şurada var. Şuradakini alalım mesela. Neredeymiş o? Oh yarasın. J'ye basınca değiştirebiliyor muyuz güçlerimizi? Değiştirebiliyoruz. Mesela uzun atlama var. Amanın uzun atlama. Alayım. Kolay. Başka? Aa, bunları geliştiremiyoruz. Ha, sadece bunu yapabiliyormuşuz. Bir tane ürün aldık. Yo, iki tane almıştık. Niye böyle oldu? İki tane geçti. Neyse. Allah kahretmeye. Burası nasıl bir ortam lan böyle? Burası nasıl bir ortam kardeş? Hay Allah belanı versin senin. Allah belanı versin senin kız. Bak git. Rezil kız. Kaç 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 kaç. Lan yanlış. Allah belanı. La Allah belanızı versin. Lan vurmayın lan. Tüfeğim nerede lan? Hepinizi keserim. Yat yere yat. Bunlar hep para. Gitti param. Paracıklarım gitti. Neyse kalbi alalım. Hepsini temizlediğimize göre
Farming villages, bastard
üst kata çıkmamız gerekiyor. Buradan çıkılabiliyor mu?
extra mouths that can't be fed.
Yukarıda adam kalmamıştır. Hepsini öldürdük. Ahlaksızlar. Az kaldı. Şurada bir kız var. Dur bakalım. Canım ne haber? Sen bir öl. Çok bağırıyorsunuz çünkü sorun çıkarıyorsunuz bana. Paranı da alayım. Bu neymiş? Altın kediciliğine vuku bulan suç. Benim o. <laughs> Alayım onu. Alayım. Ha, orada bir şey daha varmış. Onu da alayım. Güzel. Burada alınacak her şeyi aldık. Burada ne varmış? Okey. Ne oluyor burada? Aa! Minnoş!
Why are you wearing that mask?
Benim kız. Abin.
Corvo?
Tabii Corvo. Ne sandın? Gel bakayım kurban oldum. Ne yapıyorsun?
You're wearing a mask to sneak around, aren't you?
Evet ondan taktım.
They told me you were head chopped off and the body dead, like Mother.
Yanlış söylemişler.
That seems like a long time ago.
Canım.
But you're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight them.
Tamam canım bekle. Buraları bir şey araklamam lazım.
It's this way.
Hayır dur. Şşt, dur dur kız dur. Malzeme toplayacağız daha dur. 3 kuruş paraya hayatta kalmaya çalışıyoruz. Eskisi gibi yüksek makamda bir şeyimiz yok. Bu neymiş ya? Şey yapabiliyor muyuz? Dur. Allah Allah. Buraya gidiş de yok ki. Kız nereye gittin? Aha. Alayım onu. Güzel. Bunda ne varmış? Bunları açabiliyor muyuz? Açıl lan. Tamam. Ray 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 ray.
They thought they would be working in
Hepsini topladık galiba.
By the time they arrive, it's much too late.
Buhar odasına gitmemiz gerekiyor. Gidelim. Dur bakayım.
The plague swept through here. There are rooms they have yet to clean.
Ne varmış bu buhar odasında? Oo, burada muhafızlar var.
Be in there all night. More coin for us. Though we'd make even more if they didn't blow it on prostitutes.
Bir dakika. 23 dakika olmuş. Arkadaşlar burada videomu bitiriyorum. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Aa, bir dakika. Bitirmeme gerek yok. Bundan sonra 15 dakikalık aralıklarla video serisi yapmışım ben. İlginç. Keşke öyle yapmasaymışım. Neyse devam edelim. 15 dakika bitmiş. Ya da bitirelim ya. Orada bir es veririm, devam ederim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyla devam edeceğiz efendim. Bay bay.